Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yanımda
mister Ertuğrul kanalından Ertuğrul var. Yani ben varım. Ben misafir oyuncu oynuyorum. Yani Ahmet'in kanalından değilim. Aes Game'den değilim ben. Benim kanalım mister Ertuğrul. O kanala da abone olabilirsiniz. Şu an kırk abone var. Tabi bu kanala da abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir kanal. Kanka direkt şunları toplayalım çünkü çok lazım oluyor.
aynen harita yaparız.
Şimdi direkt madene gidelim bence. Çünkü ev yaparsak madene gideceğiz. Kaybolacağız. Evi falan kaybetme tehlikesi var.
Aynen.
Açlığı bir kapa kanka. Çünkü daha...
Kapalı zaten.
Tamam gel.
Sende kaç o şeyden var?
Ne?
Saatimi kırdık ya, adını unuttum.
Ha dört.
Bende de yedi, on bir. Kanka gel. Koyun. Üç tane koyun var.
Şunu da ben de. Gel la buraya velet. Lan velet. Öldüm onu. Öldüm onu. Da geberdim.
Uzakta yok. Uzak bir tane var.
Aa, bal kabağında. Bal kabağını. Sen koyunu öldür kanka. Ben aldım. Tavuğu da öldüreyim.
Kaç tane yün var?
İki.
Nasıl lazım değil mi? Ben ikinciyi öldüreceğim.
De var. <laughs> Elle şey yapıyoruz.
Şu anda çok yapıyoruz aslında. Bu ne?
Kanka şey yapın bak şurada bir şey var. Şurada.
Aynen oraya ev yap.
Orada nere? Aynen evi oraya yaparız. Çok değişik bir yer.
Aynen.
Oha ineğe bak nerede. Yok oraya ev yap. Ya yine bak şuraya yaparız. Tabii kaybetmezsek. Ya ev konusunu sonra düşünürüz.
Öldürürsem iki, sende iki tane yün vardı değil mi? İkimize de yatak yapıyoruz. Neredesin Ertuğrul?
Kanka ben odun topluyorum da bir maden bulmaya gideriz.
Gördüm. Aynen.
Ne yapıyorsun? Ee, <laughs> başka ağaç mı yok? Oha, bunda zaten bir sürü varmış. Bunu alalım. Şunu ben alayım.
Topla kanka kırdıklarımı.
Neredeler? Ben şurada. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ahmet, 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 Ahmet.
Kanka.
Ah. Burada. on beş. Dur hepsini bir tahtaya çevireyim. altmış lira yeter de artar. Maden arayalım. Gel. Bak. Face. Oğlum neredesin? Ha gördüm. Biraz hızlı ol lan. Bak. Gör. Aman nereye gidiyor?
otuz dört tane o şeyden aldım.
Gel. Oğlum koşsana, şey yap. Bir kere bas koş. Burada ne var? Ha yok.
Bu maden
Aynen maden kal. Dur bakayım. Aynen aynen. Şey buldum. Spawner.
pan. Oha. O zaman köy köy şey nerede? İşte buldun mu?
Evet. Ben de burada niye demir şey var? Ee, kabı.
Kömür lazım bize.
Kanka nereye gitti ama?
Suya düştü.
O zaman köy falan da vardır değil mi burada?
Kömür. Crafting yaptım. Şöyle koyayım.
Kanka ben sana yünleri
Yani bende iki tane var. Nedir onun adı?
attım, al.
Ne? Ne yaptın?
Harita yaptım.
Ha.
İki.
Dur ben de yapayım.
Sen yapma. Al, ben sana harita attım. Sen bana onları at.
Heh.
Bak ne işe yarıyor kanlar.
Ama harita nasıl yaptın? Kızıltaş var mıydı?
Kızıltaş'a gerek yok ki.
Bir dakika, burada nerede harita? Bir dakika. Yaptım da şey.
O ileri dönüştürüyorsun bak kanka.
Ha. La oğlum tamam, bırak şu elindeki şeyi.
Ben kazıyorum.
Ben de şuradaki kömürleri. Allah bir tane meşale yak ya. O bir tane mi çıktı anasını? Aha demir.
Ertuş atıyorum kanka.
Ne yapacağım?
Balta.
Kanka bir maden ha burası. Ha sen ha dur ben kaz onları. Kanka baksana şuraya. Böyle aşağı git.
Oo.
Dur ben çıkar abi.
Diamond çıkar ha. Crafting'i kırayım.
Kanka bana versene. Ya da dur ben şuradan kazayım.
Ka
Sen kanka blok kaz. Bana zaten verdin değil mi kazmayı? Aynen verdin.
Hı.
Allah az daha aşağı uçuyordum.
Ölür müyüz acaba?
Yok lan ne öleceğiz?
Kas.
Ben şöyle
Düştün mü?
bir meşale koyayım. Aa, kömür cennet. Gel gel gel.
Kas kanka.
Sen o demiri almaya çalış, yol yap. Tamam mı?
Do.
Şimdi bir tane meşale. Bir sürü yaptım. Kan otuz iki var.
Oo. İyi. Bitir istersen. Kanka benim on beş dakikadan sonra atmıyor. Tamam, bitir.
Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bitir kanka. Ben zaten misafir oyuncuyum diyeceğim. Bir videona daha gelirim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın kanalına. Benim kanalım değil. Ama da abone olmayı unutmayın. mister Game. Şey mister Game demişim. mister Ertuğrul. İşte öyle. İyi günler.